Beyin çürümezse yapay tanrıya kul olamıyorsun.
Evet.
Çünkü çözmüşler. Din dogmatikliktir diyor. Sorgusuz teslimiyettir diyor. Bak. Ne yapmak lazım? Aynı sisteme oturtmak lazım. E zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da aynı iftiralar atılmadı mı? Yüzyıllar boyunca İslamiyet denilmedi. Muhammed'in dini denildi. Muhammediye denildi. Küçültmek için. E zaten buralardan kopya aldı denildi. E zaten bizimkiler doğruydu. Orada üç beş insanın beyni çürük insanların dedi e, kontrolü için siyasetname yazdırdı. Kur'an'a siyasetname diyenler oldu. E şimdi baktılar ki bunlar ya hakikaten bu sistem tutuyor. Dogmatiklik. Bir de korkutacaksın. Bir de bir iki doğru çıkacak her şey. Tamam mı? Yani öyle bir sistem var ki bugün yapay zeka konuştuğunuz şeyleri saniyesinde önünüze çıkarıyor.
Evet.
Fallar üzerinden, kurumlar üzerinden ve siz ona teslim olmak zorundasınız. Bu bir tanrıdır. İnsanoğlu kendi tanrısına mahkum ediliyor. Buna karşı duracak, işte o dediğim maddi değil de manevi unsurları geliştirecek bir eğitim sistemi lazım. Çünkü görmen lazım, Tanrı yaratıyorlar. Tanrı yaratıyor birileri. Ve bu maneviyatla ilgilidir. Senin maneviyatını kontrol etmenin şifresini ve gücünü çözmüş. Sende ne var? Hiç.
Hiç.